Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Ve yeşilliklerimiz mevcuttur. Rokalarımız var. Kıvırcıklarımız var. Kırmızı soğanlarımız var. Limonlarımız var. Evet, çinekoplarımız var çok güzel. Palamutlarımız. Deniz levreklerimiz var. Sarı mezgit var. Tekir var. Porsiyonluk levrek, porsiyonluk çupra, kalkan, sarı kanat, lüfer, filatoluk mezgit, somon, jumbo karides, hamsi, istavrit. Evet, çinekoplarımız var. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Yaklaşık on iki, on üç, on dört tanesi bir kilo geliyor çinekopların. Deniz levreklerimiz var orijinal. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi bir buçuk kilo geliyor. Porsiyonluk levreklerimiz var. dört yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram civarı geliyor. Porsiyonluk çupra var. dört yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram civarı geliyor. Evet, muhteşem palamutlarımız var. Her biri bir kilo, bir kilo iki yüz gram, bir kilo üç yüz gram arası geliyor. üç yüz elli lira tane fiyatı. Karadeniz tekirlerimiz var. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. dört yüz lira kilo fiyatı. Karadeniz mezgiti. Sarı kanatlarımız var, çok güzel. Şimdi mevsim zamanı. Yaklaşık yedi tanesi, sekiz tanesi bir kilo geliyor. altı yüz lira kilo fiyatı sarı kanatları. Sarı kanatları bütün bırakıyoruz, içine alıyoruz veya da kılçıksız yapıyoruz. Tekirlerimiz var. Karadeniz tekiri altı yüz lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi sekiz yüz gram bir kilo arası geliyor. altı yüz lira kilo fiyatı. Evet, tekirlerimiz altı yüz lira kilo fiyatı. Kalkanlarımız var. Bir tanesi iki kilo, iki buçuk kilo civarı geliyor. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Dil balıklarımız var. Yaklaşık sekiz tanesi bir kilo geliyor, dokuz tanesi. altı yüz lira kilo fiyatı. Olta istavritlerimiz var. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Deniz çuprası var. Bir tanesi bir kilo, bir kilo iki yüz gram, bir kilo üç yüz gram geliyor. altı yüz lira kilo fiyatı. Jumbo karideslerimiz var. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Çok güzel Karadeniz hamsileri var. Taze hamsiler. iki yüz lira kilo fiyatı. Çıtır çıtır istavritlerimiz var. yüz yetmiş beş lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz tavalık. Çıtır çıtır istavritler. Evet, boğaz lüferlerimiz var. Bir tanesi dört yüz elli gram, beş yüz gram arası geliyor. dokuz yüz elli lira tane fiyatı.
Bir tık ufak lüferlerimiz var. yedi yüz lira tane fiyatı. Bir tanesi üç yüz yirmi gram, üç yüz elli gram arası geliyor. yedi yüz lira tane fiyatı. İstavritlerimiz yüz yetmiş beş lira kilo fiyatı. Evet, lüferlerimiz, istavritlerimiz var.
Engin abi temiz köpük versene, köpük köpük köpük.
Hamsilerimiz var. Sarı kanat, kalkan, Norveç somonu var. sekiz yüz lira kilo fiyatı. Filotoluk mezgitlerimiz var. altı yüz lira kilo fiyatı.
Arabaya yardım edin.
Evet, kalkanlarımız, levreklerimiz, çupralarımız var. Palamutlarımız, sarı kanatlarımız var.
Alo.
Sarı mezgitlerimiz var.
Ha, gelsin abi, ben şimdi çekiciyle getirdim de şeye. Ee, buraya. Buraya, buraya mı geldi?
Deniz levreklerimiz, palamutlarımız, porsiyonluk çupra, porsiyonluk levrek, mevsim balığı, çinekop.
Ha, buraya mı şey yapayım, gelsin?
Evet, günün balıkları palamut, sarı kanat, deniz çuprası, istavrit, hamsi, kalkan, tekir, sarı mezgit, jumbo karides. Yeşilliklerimiz var, rokalarımız var, kıvırcıklarımız var, kırmızı soğan ve limonlarımız var.
Sağ ol abi.
Sağ ol Levent abicim, günaydın.